Selamünaleyküm arkadaşlar. Genellikle kuşların gözlerinde genellikle tümör mümör gibi şeyler çıkıyor. Dışarıdan gelen kuşlardan mikrop da kabaşıyor, görüyorsunuz. Bunun gözü daha kötüydü. Ben biraz iyileştirdim. Şimdi bir iki tane tümör daha kalmış. Onları da çıkarayım Allah'ın izniyle. Tertemiz olacak canım. Görüyorsunuz sarı şeyi. Gözleri şişiyor. Ondan sonra kör etmeye kadar yol açabiliyor. Böyle hafiften çıkaracaksınız. Böyle önce yavaş yavaş şey yapmaya çalışacaksınız. Nerede göz damlaması? Çekil oradan baron. Baron çekil baron. Çekil oğlum. Biraz yumuşasın tamam. Bekle oğlum bekle. Bekle bekle canımsın bekle. İnşallah iyileştireceğiz seni. Dur. Dur canım çıkacak, dur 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 dur. Biliyorum canı acıyor, kurban olurum ben sana, dur. İyileşeceksin inşallah Allah'ın izniyle.
Görüyorsunuz arkadaşlar, geçen dedim ya timör çıkan kuşun gözünden timör çıkan kuş, bak ne güzel maşallah iyileşiyor. Şimdi damlasını da sıkacağız. Gözüne damlasını da sıkacağız. Bu canımız iyileşecek Allah'ın izniyle. Çok şükür. Aç gözünü. Şşt, Baron yapma Baron. Baron. Hadi sana geçmiş olsun canım benim. Geçmiş olsun gülüm benim. Görüyorsunuz arkadaşlar, gözü iyileşiyor yavaş yavaş, çok şükür. Rabbim şifa versin. Rabbim şifa versin. Bütün hastalara şafisini de şifa versin inşallah. Canım benim.